C H P için sosyal adalet, bir vakitler makarna kömür işleri deyip küçümsediği işlere şimdilerde sıkı sıkı sarılmaktır. Mesela bir yandan biz sütü gizli gizli dağıtıyoruz derken diğer yandan sütün dağıtımını üzerinde koca koca reklamların olduğu araçlarla göstere göstere yapmaktır. Araçların kapısının önünde durduğu aileleri mahcup etmekten hicap duymamaktır. Halk ekmekte on milyon adet ekmek para-, parasıyla otuz iki milyonluk makam aracı tahsis etmektir. C H P için sosyal adalet, bir vakitler su insan hakkıdır, kar olmamalıdır deyip suyu en pahalı kullanan on büyükşehir belediyesinden biri olmaktır. C H P için yeşil, ağaca bakıp ormanı görmemektir. Her yıl yüz bin ağaç dikeceğiz deyip bırakın dikmeyi, Çırağan'daki yüz on iki adet kadim ağacı kökünden sökmektir. on beş yeni yaşam vadisi, bölge parkları, her mahalleye cep parkı sözü verip tutmamaktır. Dikey bahçeleri göreve gelir gelmez yerinden sökmek, fakat iki yıl sonra yapmış olduğu bir çalıştayın bildirisinde ısı adaları ile ilgili dikey bahçeciliğin öneminden bahsetmek ve utanmamaktır. Vaat kitapçığına Atatürk Havalimanı yeşil alan yapacağız dedikten sonra hükümet buraya millet bahçesi yapacağız deyince tekrar havalimanı yapacağız diyecek kadar tutarsız olabilmektir. Enerji kooperatifleri, denizde rüzgar gülü projesi, atıklardan kazanç elde edilmesi, İstanbul'da mavi bayraklı plajların sayısının arttırılması dört yılda bunların tek birini bile yapmamaktır.